Arkadaşlar, bugün YouTube Vanced göstereceğim. Huawei telefonunda YouTube nasıl yapılır? Arkadaşlar, bu uygulama YouTube Vanced, gördüğünüz gibi. Bu uygulama çok iyi bir uygulama. YouTube gibi. Gerçekten de YouTube zaten YouTube'dur. Ee, YouTube Vanced bazı e, videolarda görüyorsunuz. Diyor indirim video izleyebiliyorsunuz. Aynı YouTube gibi. Ama arkadaşlar bizim istediğimiz ne? Oturum açmak. Peki kanalımız var, şeyimiz var. Biz burada video atmak istiyoruz. Aç diyorsunuz. Olmuyor gördüğünüz gibi. Neden? Şimdi arkadaşlar göstereceğim. Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. One One set Manger birleşik yazmayın. İndir. İndir çıkıyor. Basıyorsunuz. Burada Uptown var. Görüyorsun Uptown. Vanced Manager nokta. Bunu indiriyorsun. En son versiyonu. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. İndir diyorsunuz arkadaşlar. İndir. Altınıza bir şey çıkıyor. Ona da indir basıyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi indiriliyor. Ve arkadaşlar bunu indirdikten sonra arkadaşlar şey çıkıyor. Anlayıcı bazı bir iki tane daha uygulama indireceğiz. Yükle diyorsunuz arkadaşlar. Yükleniyor şu an. Bu videoyu başından sonuna kadar izleyerek şey edebilirsiniz arkadaşlar. Ve giriyorsunuz. Hadi başlayalım diyor. Geçin. Buraya da geçin. Bakın arkadaşlar, burada Vanced Micro. YouTube müziği, müziği indirmeyeceksiniz. İlk önce buraya indireceksiniz. Arkadaşlar bekliyoruz. İndiriliyor. İndirildi. Yükle diyoruz. Yükleniyor. Yüklendi. Bunu da yüklüyoruz. YouTube müziği de yüklüyoruz arkadaşlar. Yeni şapka aldım arkadaşlar. Güzel mi? Sabır işi biraz arkadaşlar. Sabırlı olmanın yanları. Şeytan karışmaz üzerine. Acele işe şeytan karışır derler. Doğrudur gerçekten de arkadaşlar. İzin ver. Yükle diyorsunuz. Çıkıyor arkadaşlar. Yükleniyor şu an.
Yüklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. YouTube Vanced'e. Vanced'e. Geliyorsunuz arkadaşlar. Basıyorsunuz. Oturum aç diyorsunuz. Hesaplar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Huawei'ye basıyorsunuz. Huawei altta yazıyor. Basıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve burada videonun sonuna varıyoruz. Ve bir de ben Brawl Stars videoları çekiyorum. Bazen Egehan Karasu'nun videolarını izliyorum arkadaşlar. yüzde yüz gerçek arkadaşlar. Adam haklı. Adamın bütün videoları gerçek. Elmas hilesine kadar. Ama elmas hilesinde şüpheleniyorum ama gene de gerçek arkadaşlar. Ben onda Lu çıkarma şeyini yaptım. Abi gerçekten de oldu. Hatta ve kanalımda var. Bakarsanız olur. İyi günler. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum, like, her şeyi bekliyorum arkadaşlar. Bye. Güle güle. İyi günler.